Reenkarnasyon veya ruh göçü, ruhun sürekli olarak yeni bedenlerle dünyaya döndüğüne inanan spiritüalistlerin bu olaya verdiği isimdir. Reenkarnasyon kavramı Asya dinlerindeki tenasüh kavramından daha farklı olmakla birlikte bazı benzerlikler de gösterir. Günümüz reenkarnasyona inanan kişilerin sayısı 1 milyarı aşmaktadır. Batı tarihinde ise ilk kez Pisagor ve Platon gibi bazı eski Yunan bilgin ve filozoflar tarafından dile getirilmiş olan reenkarnasyon kavramı esasen çok eski zamanlardan beri Antik Mısır, Kelt, Maya ve İnka uygarlıkları gibi birçok uygarlıkta bilinen ve kabul görmüş olan bir inanç sistemidir. İskandinav mitolojisinde de reenkarnasyona ilişkin anlatımlar mevcuttur. Platon, reenkarnasyon fikrinden özellikle Lopedon, Le Boncut ve Er'in Öyküsü eserlerinden bahsetmiştir. Eski Yunanistan'dan sonra Gnostiklerce kabul edilmiş ve Roma uygarlığında özellikle Mitraizm mitlerinde benimsenmiş bu kavramı Kabala'da ve belirgin ifadelerde bulunan Feridun Attar, Bahram Elahi gibi sufilerin sayısı az olmakla birlikte tasavvufta da rastlanmaktadır. Günümüzde de reenkarnasyonu kabul eden birçok inanç sistemi, tarikat ve felsefi akım mevcuttur. Reenkarnasyon fikrini kabul etmiş eski ve yeni inanç sistemlerinin mensupları arasında Hindular, Katarlar, Eseniler, Caynacılar, Şistler, Umbandacılar, Yezidiler, Dürziler ve Arap Alevisi olarak bilinen Nusayrileri de kapsayan birçok mezhep sayılabilir. Bu kavram Asya'nın gök tanrı inancı hariç Şamanist toplumların birçoğunda ve birçok Kızılderili kabilesinde de mevcuttur. Kimi zaman Budist yeniden doğum anlayışı da reenkarnasyon olarak değerlendirilmektedir. Ünlü İngiliz biyolog Thomas Huxley reenkarnasyon fikrinin makul bir fikir olduğunu düşünmüş, Evrim ve Etik adlı kitabında da bu fikri tartışmalı olarak ele almıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nde son yıllarda bazılarına göre 20. yüzyılın Galile'si diye adlandırılan Kanadalı psikiyatrist Ian Stevenson tarafından sürdürülen bilimsel araştırmaların sonuçlarının yayınlanmasıyla reenkarnasyona olan ilgi biraz daha popüler hale gelmiştir. Reenkarnasyonun varlığının lehindeki en ayrıntılı kişisel rapor dosyaları Virginia Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ian Stevenson tarafından yayınlanmıştır. Profesör Stevenson 40 yılını geçmiş yaşamlarını hatırlıyor gibi görünen çocukları incelemeye adamıştır. Yaklaşık 1000 çocuk üzerinde incelemelerde bulunan Profesör Stevenson her vakada çocukların raporlarını metotlu olarak belgelemiştir. Böylece çocukların anlattıkları ile ölen kişilere ait olguların paralellik göstermekte olduğu doğrulamaya başarmıştır.
Aynı zamanda söz konusu olan kişilerde ölüm ve yaralanmaya yol açmış yara izlerinin söz konusu çocuklarda doğum işareti ve doğum kusuru olarak belirmiş olduğunu otopsi fotoğrafları gibi tıbbi kayıtlarla doğrulamıştır. Profesör Stevenson'ın yardımcılarıyla bilimsel anlamda son derece titiz bir şekilde incelediği bu vakalarda geçmiş yaşamlarını hatırladıklarını söyleyen bütün çocukların iddiaları araştırılmış ve hepsi doğrulanmıştır. İncelemelerini genellikle reenkarnasyona inanan ülkelerde sürdürmüş olan Stevenson, yayımlanan son kitabında ise Batı'da rastladığı 6 vakayı sunmuştur. Stevenson tarafından belgelenmiş tipik bir vakada Beyrut'taki bir çocuk 25 yaşında bir motor tamircisi iken plaj yolu üzerinde hız sınırını aşmış ve bir arabanın çarpması sonucu ölmüştür. Çeşitli tanıklıklara göre çocuk sürücünün adı, kazanın tam olduğu yeri, motor tamircisinin kız kardeşlerinin, anne ve babasının, kuzenlerinin ve birlikte ava gittiği arkadaşlarının adlarını veriyordu. Vaka doğrulandı. Çocuk söz konusu motor tamircisinin ölümünden birkaç yıl sonra doğmuştu ve çocuğun ailesinin ölen adamla görüntü hiçbir irtibatı yoktu. Stevenson'ın ilk incelemelerini daha ziyade reenkarnasyona inancın yoğun olduğu ülkelerde yaptığını az önce söylemiştik. Bu bakımdan bir eleştiri aldığında bu kez incelemelerini batılı ülkelerde de yaptı ve Avrupa'da incelediği tüm reenkarnasyon vakaları üzerinde bir kitap yayınladı. Daha başka birçok kişi reenkarnasyon fenomenini sorgulamış ve bunun makul bir fenomen olduğu sonucuna varmıştır. Bu kişiler arasında Peter Ramster, Dr. Brian Weiss ve Dr. Walter Semke sayılabilir. Fakat bu kişilerin çalışmaları bilim çevreleri tarafından genellikle kuşkuyla karşılanmıştır. Dr. Karl Sagan gibi bazı kuşkucular daha fazla reenkarnasyon araştırması yapılması gerektiğini düşüncesindedir. Jim Tuccker tarafından yazılmış Yaşam Sonrası Yaşam Öyküsü adlı çocuk kitabında reenkarnasyon gerçeğini çocuklara açıklamaya çalışmış ve tepki almıştır. Tucker'a göre bilinç yaşam boyunca vücudumuzda bulunan kuantum ve atom altı seviyede enerji olması sebebiyle asla yok olmuyor. Tucker, reenkarnasyona uğradığına dair işaret gösteren 2500 gençle röportajlar yapmıştır. Reenkarnasyon yaşadığını iddia eden bazı kişilerin yara izi veya doğum lekesi önceki hayatında olduğu kişiyle aynı yerlerde olmasını son derece dikkat çekici bularak bu grupta yer alan kişileri ayrı bir sınıfta kategorize etmiştir. Yaralar ve doğum lekeleri üzerine uzun süreler araştırma yapmışsa da bunlara tam olarak neyin sebebiyet verdiğini bir çözüme kavuşturamamıştır. Son birkaç yıldır dünyaca ünlü sayısız bilim adamı kuantum mekaniğinin ölüm sonrası bilinçliliğinin yaşamasına izin verdiğinden bahsetmektedir. Örneğin Amerikalı bir tıp doktoru olan Astellas Tıp Anabilim Dalı Başkanı Dr. Robert Lanza, biyolojik merkezlilik olmayacağını öne sürmüş, ölümden sonra atom altı parçacıklar vasıtasıyla evrenin saçılacağını aktarmıştır.
Tucker bu enerji akışının yeni bir ev sahibi bulabileceğini söyleyerek bu teoriyi daha da geliştirmiştir. Geçmişte kuantum teorisinin babası olan Max Planck gibi bazı önde gelen bilim adamları bilinçliliği, yani öncelikle bilinci esas almış ve maddesel bedeni ikinci plana itmiştir. Dolayısıyla bu durumda bilincin hayatta kalabilmek için fiziksel bir beyne bağımlı olması gerekmeyebilir ve fiziksel beyin sonrasında, yani vücut ölünce de devam edebilir. Yaşanan olaylar en azından bir bilinç ile bir şekilde etkileşime girmiş ve geçmiş yaşam anları olarak ortaya çıkmış gibi görünüyor demiştir. Tucker'ın görüştüğü kişilerden biri 8 yaşındaki James Leninger adlı bir çocuktu. Küçük çocuk uçaklara takıntılıydı ve uçak kazasında olduğu bir kabus görmeye başladı. Çocuk gün boyunca bu uçak kazasından bahsettiği eski hayatında kendisinin bir pilot olduğunu ve bir uçak gemisinde uçtuğunu söyledi. Önceki hayatındaki isminin James Huston olduğunu ve USS Natoma isimli bir uçak gemisinde görev yaptığını ve Japonlar tarafından vurulduğunu anlatan küçük çocuk, Iwo Jima'da öldürüldüğünü, Jack Larson adlı Amerikan donanmasından bir arkadaşı olduğunu söyledi. Akabinde yapılan araştırmanın neticesinde İkinci Dünya Savaşı sırasında Pasifik'te konuşlandırılan USS Natoma isimli bir uçak gemisinin bulunduğu ortaya çıktı. Ve James Huston adında genç bir pilotun görev sırasında gerçekten de çocuğun söylediği bölgede vurularak düşürüldüğü teyit edildi. Ancak okyanusa düşen enkaz kayıptı. 8 yaşındaki James Leninger'ın tarif ettiği koordinatlarda yapılan aramalarda yıllar sonra enkaz ortaya çıkarıldı. Türkiye'de reenkarnasyonu savunan bazı kimseler, Batı'da aynı fikrin temsilcileri olan insanların Tevrat ve İncil'in bir takım ayetlerini reenkarnasyon teorisine uygun düşecek bir tarzda yorumlamalarından etkilenerek Kur'an'dan bu konuya uygun bir şekilde tevil edebilecekleri ayetler arayarak bu ayetleri gerçek manalarıyla hiç ilgisi olmayan tuhaf tevillerle kendi görüşleri istikametinde yorumlamaya çalışmışlardır. Geçmişte tenasüh için yapılan benzer çabalar da onlar için ayrı bir dayanak noktası olmuştur. Ancak ilahi dinlerin tamamı reenkarnasyonu tüm çeşitleriyle beraber tartışmaya yer bırakmaksızın reddetmektedir. İlahi dinlerin çerçevesinde ölümün ardından yaşanacak olan tek diriliş kıyametten sonra gerçekleşecek olan son diriliş olacaktır. Nitekim bu olay başka bir açıdan da bakıldığında dünya hayatının bir sınav olduğu tezi üzerine kurulu olan ilahi sistemin reddi anlamına gelmektedir. Yine de bu durum mantık çerçevesinde izahatı olmayan 1 milyardan fazla kişinin inandığı, yüz binlerce kişi tarafından deneyimlenerek delillendirilmiş olan ruh göçü kuramını öylece kaldırıp atabileceğimiz anlamına gelmiyor. Konuya biraz daha farklı bir açıdan bakalım.
Hem ilahi dinler hem de bilim açısından kabul gören bir gerçek şu ki, ruh ölümsüz saf bir enerjidir ve insan bilinci beyinde değil ruhtadır. Zaten mantıken de bakıldığında ruhani varlıkların tamamı biyolojik bir beyne sahip olmaksızın bilince sahiptirler. Ayrıca ruhani varlıklar için zaman ve mekan kavramı yoktur. Reenkarnasyon üzerine çalışmalar yapan bilim adamlarınca çıkartılan dünya ruh göçü haritasında dikkat çeken bir ayrıntı var. Reenkarnasyonun daha sık yaşandığı bölgelere baktığımızda buralar mütemadiyen dünyanın enerji çıkış noktalarına kurulmuş olan şehirlerdir. Ülkemizde de bu bölge Hatay ilimizdir. Tahmin edeceğiniz üzere Hatay'da reenkarnasyon inancı son derece yaygın ve reenkarnasyon yaşadığı söylenen insanların sayısı oldukça fazladır. Ayrıca reenkarnasyona inanıp bunun üzerine çalışmalar yapan İstanbul, İzmir, Ankara ve Avrupa'da bulunan birçok cemiyet sık sık Hatay'a gelerek incelemeler ve toplantılar yapmaktadır. Gayb aleminden dünyaya doğmak üzere gelen ruh, dünya enerji noktalarına yaklaştığında zaten yüksek olan enerji seviyesi artacak, henüz yeni ölmüş ve berzah alemine göçe hazırlanan ruhta mütemadi şekilde aynı bölgede bulunduğu takdirde bu durum onun da başına gelecektir. Keza giden ve gelen iki ruhun etkileşimi neticesinde de bir bilinç aktarımı olması kuvvetle muhtemeldir. Bu durumda yeni doğan kişi daha önce ölmüş olan biri ile ruhsal boyutta ve bilinçsel düzeyde etkileşime girmiş olduğu için o ruhun yaşarken geçirdiği hadiselere dair hatırladığı şeylerin doğduğu bedende ortaya çıkması mümkün olabilir. Kişinin de bu durumu açıklayamayarak bu olayları önceki hayatından izler olarak yorumlaması sonucu günümüzde bilinen reenkarnasyon olgusunu oluşturmuş olabilir.